Türkiye Alzheimer Derneği Konya Şubesi Unutanları Unutmayalım Hayır Çarşısı adlı ikinci el ürünlerin değerlendirildiği bir kermes düzenledi. Karatay Aziziye Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen kermeste ikinci el kıyafetler, ayakkabılar, çantalar ve ev eşyaları gibi birçok ürün satılıyor. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da Türkiye Alzheimer Derneği Konya Şube Başkanı Profesör Doktor Figen Güney, gönüllüler ve hayırseverlerle birlikte kermesi ziyaret etti.
Kendi evet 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 kendi ürünlerini burada özellikle kendisi bizzat hayrına veriyor.
Kermes hakkında bilgi veren Türkiye Alzheimer Derneği Konya Şube Başkanı Profesör Doktor Figen Güney ise düzenlenen kermesin Konya'da bir ilk olduğunu ifade etti.
Bugün e, burada biz hasta yakınlarımız, gönüllülerimiz, Konya halkının, başta Karatay Belediye Başkanımızın desteğiyle, Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin desteğiyle, Türkiye Alzheimer Derneği Konya Şubesi'nin işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz bir program. Burada e, bizim e, yaptığımız olay hem ikinci elin, şu anda biliyorsunuz geri dönüşüm projesi çok önemli, tekrar kullanıma geçmesini sağlamış oluyoruz. Hem de e, bizim derneğimize bir katkısı oluyor.
on Aralık Cumartesi gününe kadar açık kalacak kermesten elde edilecek tüm gelir Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi'nden faydalanan hastalar yararına kullanılacak.
Tabii ki hocam.